Eyvah dedim. Yani bir insana saç bu kadar mı yakışır? Bir insana kellik bu kadar mı yakışmaz sorusunun cevabıydı Zlatan. Georgina da kendi markasını, moda markasını oluşturacakmış. 23 milyon takipçiye sahip Instagram'da 1,5 beğeni almış duyurusu. Haftanın spor magazin olaylarını konuştuğumuz Nesine Mag programımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasıl geçiyor haftanız? Umarım keyiflidir. Bu hafta gözüme çarpan spor magazin basınında, kamuoyunda, sosyal medyada yer alan haberleri şöyle sizler için derledim. Kısa bir tur yapacağız, magazin turu yapacağız. Bu hafta neler gözüme çarptı? Hadi başlayalım o halde. Zlatan, Zlatan, Zlatan. Onsuz bir Nesine Mag düşünemiyorum. Bazen ben de yapıyorum. Ne yapıyorum? Filtrelerle ya da uygulamalarla saçımı kısaltabiliyorum. Rengini değiştirebiliyorum. Hepsini yakıştırıyorum Allah var ama hiçbirisine cesaret edemedim. Geçtiğimiz günlerde kuaförde bir peruk denedim. Böyle siyah. Hep istediğim şeylerden bir tanesidir. Böyle saçımı siyaha boyatıp küt bir model kullanabilmek. Ama cesaret edemem. Ne yalan söyleyeyim. Perukla denedim. Çok oldu diyemem açıkçası. Radikal bir değişim olurdu benim için. Ben bunları düşünürken ekranıma Zlatan'ın görüntüsü düştü. Saçlarını kazıtmış bir halde. Evet, kendisi paylaştı bu fotoğrafı. Eyvah dedim. Yani bir insana saç bu kadar mı yakışır? Bir insana kellik bu kadar mı yakışmaz sorusunun cevabıydı Zlatan. Eyvah dedim. Yani o Zlatan'ın tüm karizması bence gitmişti. Neyse ki Photoshop olduğunu ertesi gün çıktığı maçta anladım. Saçları da bir hayli uzamış, artık at kuyruğu şeklinde topları olmuş. Ne diyelim, haftanın en Photoshop paylaşımı Zlatan'dan geldi. Beckham'lar kuşakları yakalamaya devam ediyor. Benim zamanımda, yani ortaokul zamanındayken, lise zamanındayken Spice Girls fanıydım. Koyu bir Spice Girls fanıydım. Victoria Beckham'a zaten o dönemler aşinaydık. Daha sonrasında, lise sonrasında biraz daha futbolla iç içe oluşunu, spor magazin ikonu haline gelişini gördük. Aynı zamanda bir moda ikonu. Gerçi spor magazin dünyasında hatrı daha fazla sayılıyor ama daha sonrasında ise oğulları, çocukları gündeme taşındı. Şu sıralar hem büyük oğlu hem de ortanca oğlunu fazlasıyla görür olduk. Brooklyn Beckham'ın aşk hayatına biraz daha hakimiz aslında. Çünkü her şeyi dövme yaptırır hale geldi. Nişanlısının kendisine yazdığı mektubu ensesine dövme yaptırdı Brooklyn.
Ondan önce de nişanlısının babaannesini koluna dövme yaptırmıştı. Hal böyle olunca gündemden düşmüyorlar ama bu kez gündemde olan diğer isim ortanca çocukları Romeo. Romeo moda hayatına atıldı. Moda dergisi Vogue'a güzel çekimler yapılmış. Türk fotoğrafçı Mert Alaş'ın ve ortağının objektifinden çok güzel kareler çıkmış. Biz galiba birkaç kuşak daha Beckham'ları konuşmaya devam edeceğiz gibi geliyor. Bu video sabah saatlerinde ekranıma düştü ve dedim ki bunu Nesine Mag'a kesinlikle almalıyım. O kadar tatlı bir an ki biliyorsunuz Cedi Osman, Cedi'miz Cleveland'da forma giyiyor. Eski takım arkadaşı Lebron James'le maç öncesi denk geldi. O denk geliş anları, mimikler, sarılmalar gerçekten çok tatlıydı. Sizlerle paylaşmam gerekiyordu. Ekranlarınıza gelsin. Merih Demiral, milli futbolcumuz Juventus forması giyiyor biliyorsunuz. Juventus forması altında ikinci kupayı kaldırdı. Gerçi sakatlığından dolayı oynayamadı ama Napoli karşısında alınan galibiyet sevincine kendi üslubuyla katıldı. Ortaya da güzel kareler çıktı. Ekranlarınıza getirelim.
Bello, bello qua!
Ronaldo'nun hayat arkadaşı Georgina Rodriguez de kendi markasını çıkartıyor. Gerçi bir Ronaldo olamaz. Yani yeşil sahadaki performansından ziyade ticaretteki performansına yönelik bir yorumdu. Yani envai çeşitli ürün üretti neredeyse Ronaldo. Parfümünden oteline kadar. Georgina da kendi markasını, moda markasını oluşturacakmış. 23 milyon takipçiye sahip Instagram'da. 1,5 beğeni almış duyurusu. Duyurusu böyleyse ürünlerin satışını düşünemiyorum bile. Oh my God kısaltması biliyorsunuz OMG. Georgina kendi C harfini O M by C olarak almış. Umarım anlatabilmişimdir. Bence yaratıcı. Bakalım göreceğiz ne kadar modayı yakından takip ediyor, ne kadar modaya yön verecek. Merakla bekliyorum. Bekliyorduk. Yavaş yavaş efsane yıldızların belgesellerinin hazırlanmasını bekliyorduk. Netflix'te Şubat 2021'de güzel bir belgesel bizleri bekliyor olacak. Kimin hayatı dersiniz? Evet. Pele'nin hayatı belgesel oluyor değerli izleyenler. Brezilyalı yıldızın kusursuzluk arayışı ve futbol kariyerini izleyeceğimiz bu belgeseli ben de merakla bekliyorum. Bakalım neler anlatılacak.
Haftanın magazin olayları böyleydi. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şimdiden güzel güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.